Merhaba arkadaşlar, Evdeki Menüm kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bisküvitli pasta yapacağız. Malzemelerimiz: iki buçuk su bardağı süt, bir paket puding, iki adet muz. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Biz muzu tercih ettik. iki paket bisküvit ve puding yapmaya başlıyoruz. Pudingimizi koyuyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Kaynaya, kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Pudingimiz kaynamaya başladı. Altını kapatıyoruz ve bisküvitlerimizi dizmeye başlıyoruz. Üstüne pudingimizi koyuyoruz şimdi. Şimdi yayıyoruz pudingimizi. Pudingimizi yaymaya başlıyoruz. Birinci katımız bitti. İkinci katımıza geçiyoruz. Arasına istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Ben arasına muz koymayı tercih edeceğim. İki kepçe kadar da puding koyacağım.
Ve pudingimizi aynı şekilde yayıyoruz. Şu şekilde. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Koymaya başlıyoruz. Üçüncü katımıza geçiyoruz muzları koyduktan sonra. Bisküvilerimizi koyduk. Pudingimizi koyuyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. İyi günler. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.